Selam, hola. Her perşembe olduğu gibi İspanyolca Öğreniyorum serimizin uzun videosuyla karşınızdayım. Bugün tatlı bir sarı tablomuz var bize eşlik edecek olan. Hangi soruları, hangi kavramı öğrenmek için soruyoruz diye soracağız. Benim de sorularım ekranımda, önümde. Teker teker ilerleyelim. Önce sorulara bir göz atalım. Çok tanıdık sorular, hepsini çok iyi biliyorsunuz. ¿Cómo te llamas? Adın nedir? ¿Cuál es tu nombre? Adın nedir? ¿Cuántos años tienes? Kaç yaşındasın? ¿A qué te dedicas? Ne iş yaparsın? ¿En qué trabajas? Hangi işte çalışırsın? Nerede çalışırsın? İkisini de kapsar. ¿Tienes correo electrónico? E-mail adresin var mı? ¿Tienes móvil? Telefonun var mı? ¿Cuál es tu número de teléfono? Telefon numaran nedir? ¿De dónde eres? Memleketimizin en kıymetli soruları. Nerelisin? <laughs> Peki bunları neleri öğrenmek, hangi kavramları öğrenmek için soruyoruz? Hemen geçelim. Para saber. Bilmek için demek. Saber, bilmek. La nacionalidad o el lugar de origen. Doğum yeri ya da uyruğu deriz ya. El lugar de origen. Bu dünyaya çıkış noktası. El correo electrónico. Elektronik postası. El nombre. İsim. La profesión. Meslek. La edad. Yaş. El número de teléfono. Telefon numarası. Şimdi senden ricam bütün bu tablonun ekranda olduğu süreyi bul. Hatta gerekirse videoyu burada durdur ve hepsini tatlı eşleştirmeler yaparak hangi soruyu, hangi kavramı öğrenmek için soruyormuşuz, bu muhteşem eşleştirmeyi yaparak günün egzersizini tamamlayabilirsin. Tekrar edelim. La nacionalidad o el lugar de origen. Uyruğu, doğum yeri, dünyaya çıkış noktası. El correo electrónico, elektronik posta. El nombre, isim demek. La profesión, meslek. La edad, yaş. El número de teléfono, telefon numarası. Hadi soruları da bir tur daha okuyalım. ¿Cómo te llamas? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuántos años tienes? ¿A qué te dedicas? ¿En qué trabajas? ¿Tienes correo electrónico? ¿Tienes móvil? ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿De dónde eres? Hepsini okudum. Umarım hem telaffuzlar aklında kalmıştır hem de bu eşleştirme oyununu oynarken eğlenmişsindir. Haftaya yepyeni bir İspanyolca videoda görüşmek üzere. Hasta luego.